Efendim, son dönemde zorunlu trafik sigortasını yenilemek isteyen araç sahipleri büyük bir sürprizle karşılaşıyor. Öyle ki zorunlu trafik sigortası fiyatları kasko fiyatlarıyla yarışıyor. Detaylara bakalım.
Pahalı mı sizce?
Pahalı tabii, çok pahalı ya.
Kaskoyla trafik sigortası arasında 2-3 kat fark oluyordu. Son dönemlerde bu durum tersine döndü. Trafik sigortası kaskoyla neredeyse aynı fiyata geldi. Hal böyle olunca sürücüler isyan etti.
Çok pahalı. İsyan etmez miyiz? 2 sefer trafik dünyanın parasını verdik, yazık günah ya.
Geçen yıl zorunlu trafik sigortası 8 bin liraya yapılırken bu yıl içerisinde 13 bin liraya yapılıyor.
Geçen yıl kasko sigorta poliçesi ortalama primleri 11.000 TL civarındaydı. Trafik sigortası ise 8.000 TL civarındaydı. Şu anda kaskoda ortalama prim 13.000 TL civarında. Trafik sigortasında ise hususi bir otomobil yeni alındığı zaman 14.000 TL civarında bir fiyatı var.
Bayağı pahalı. Geçen seneye göre çok, iki katı hemen hemen.
Zorunlu trafik sigortası illere, risk durumuna ve araç türüne göre değişiyor.
Riskli olan illerdeki trafik sigortası primleri daha yüksek çıkarken riski düşük olan illerde trafik sigortası primleri %20'ye kadar daha düşük fiyatta olabilmekte. Bizim az önce söylediğimiz fiyat İstanbul fiyatı. Otomobil, kamyonet, kamyon, minibüs ve çekici olarak fiyatlar değişiyor.
Peki trafik sigortası neden pahalı?
Daha öncesinden yaptırmıştım.
Peki sizce fiyatlar pahalı mı?
Pahalı. Son dönemlerde bayağı bir artış oldu yani.
Türkiye'deki bedeni hasarların hasar yükünün sigorta şirketlerine çok ciddi maliyetler doğurmasından ötürü kaynaklanıyor. Enflasyonun yüksek olmasından dolayı oto hasarlarındaki yedek parça maliyetlerinin yükselmesi hem de işçilik maliyetlerinin yükselmesi.
Vatandaşlarsa cep yakan fiyatlara çözüm bulunmasını istiyor.
Uygun olması lazım.